Hey, günaydın çocuklar.
Beş yazarak Fred Çakmaktaş çizemezsin mi?
Hep güler yüzle karşılarsınız beni.
Hazırsan hadi yapalım.
Hey hey, günaydın çocuklar. Sabah akşam bıkmadan dinlersiniz beni. Dün gece düşündüm de renkler olmasaydı yaşanmazdı bu dünyada. Korktuğum odur ki kapkara bir dünyayı isteyenler var aramızda. Oyun ister bazen büyükler, tabancalar, kılıçlar, tüfekler, zevk meselesi bu, karışılmaz. Tartışılmaz zevkler ve renkler sizin olsun. Bütün bu zevkler, bırakın renkleri çocuklara. Hey, günaydın.